Yapacağım.
Gitarcı Ali, hoş geldin.
Selamlar Ali, hoş geldin. Ali.
Ali'nin pek gelesi yok abi.
Ali.
Açamıyor musun?
Biz açalım. Biz açamıyor muyuz?
Niye açamıyor ki?
Sesini açamıyor muyuz?
Bir dakika. Konuşmaya çalışıyorum şu anda.
Ali sesini açamıyormuş. Arkadaşlar lütfen yarışmacılara biraz daha şeker davranabilir, şeker davranabilir misiniz? Please. Hmm, onlar da mı dondu acaba? Bu arada hazır arkadaşımız bağlamaya çalışıyorken size bir şey söyleyeceğim. Sadece e, donate ile gelen linkleri açtığım bir yayın yapacağım. Linkleri açabilmek adına. Bir dakika. O yüzden yani sadece linkleri açtığım bir yayın olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi para para diyeceğinizi <laughs> biliyorum. O anlamda söylemedim. Hani sadece hayır, parayla alakası yok. Sadece linkleri açmak adına yapacağım bir e, gün olacak anlamında söyledim. Allah belanızı vermesin. Hemen nasıl oraya yordunuz ya? Ali.
Deniz.
Nasılsın Ali? <laughs>
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Ee,
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun öncelikle.
aa, çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ ol. <laughs> Çok mutlu ettim. Ay bugün çok tatlı. Herkes benim kadınlar günümü kutluyor. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ee, senin de diyesim geldi niyeyse mütevazilikten ama demeyeceğim tabii ki. Ne alaka yani.
Aynen, ne alaka? Öyle mi?
Yok hayır, o anlamda değil. Hani mütevazi güzelsin sağ ol sen de öyle falan derler ya, o anlam, o konu bakımından.
Ha tamam tamam ama kadın olsaydım derdin işte bunu.
Aynen evet tabii ki öyle.
Evet öyle.
Ee, peki Anna sen de para için her şey yapar oldu eskisi gibi değilsin. Allah belanı vermesin Kronses. Ne zaman sen benim para göz, paradan dolayı bir şey yapmaya başladığımı gördün. <laughs> Allah Allah. Neyse. Ali ne söyleyeceksin bugün bize?
Ya ne söylediğimi söylemesem böyle sürpriz olsa.
Ee, ama şarkıdan sonra söylersin adını şu koyalım diye. Çünkü oylamaya ad yazıyoruz ya.
Ya tamam, şarkıyı zaten biliyorsunuzdur. Herkes biliyordur.
Ha okey tamam hadi sürpriz olsun.
Aynen, sürpriz olsun çünkü başında böyle e, o şarkı e, şarkının ama ne söyleyemedim. Çalayım anlarsınız.
Okey o zaman bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, arkadaşlar ekranda bir sıkıntı var şu an attığınız donate'ler gelmiyor. Ben e, şarkıdan sonra beş şarkı olacak toplam. Yani şimdi, şimdi üçüncüdeyiz. bir, iki, iki tane daha olacak. Ee, ondan sonra hepinizin donate'lerini sesli bir şekilde ya da subscribe'larını sesli bir şekilde okuyacağım. Az önce yanlışlıkla bilgisayarı kapat düğmesine bastığım için O B S'e e, ping girdi.
Ay pardon.
Tamam. Hadi kolay gelsin Ali.
Teşekkür ederim.
Varamadım, doyamadım kokusuna tadına. Adım adım kovaladım, bulamadım izini. Salınarak, gezinerek beni deli ediyor. Ölene dek, mezara dek yüreğimi yakıyor. Aman Allah, ölene dek, mezara dek yüreğim yanıyor. Haydi. Bu ne kaçış, bu ne gidiş, öyle delice bir aşk. Varılamaz, dönülemez, gel benimle dolaş. Aman Allah, ölene dek, mezara dek, gel benimle dolaş. Ah, kimin için atıyor bu yürek? Söyle kimin için atıyor bu yürek? Ne yapıp ediyor, sevdiğini üzüyor. Aklımız ermez aman Allah, nazlı ediyor, gözlerimi süzüyor. Ah geri gelme. Ah, kimin için atıyor bu yürek? Söyle kimin için atıyor bu yürek? Ne yapıp ediyor, sevdiğini üzüyor. Aklımız ermez aman Allah, nazlı ediyor, gözlerimi süzüyor. Ah geri gelmez. Ne yapıp ediyor, sevdiğini üzüyor. Aklımız ermez aman Allah, nazlı ediyor, gözlerimi süzüyor. Ah geri gelmez.
Ali harikaydı. Özür dilerim, sonlara doğru yanlışlıkla mikrofonumu düşürdüm.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Kusura bakma. Harikaydı ya. O nasıl bir yorum ya? O nasıl bir yorum ya?
Çok çok teşekkür ederim. Lan ne bileyim, böyle şarkılarla oynamayı seviyorum. Orijinali çalınca sıkıcı oluyor artık.
Vallahi harikaydı.
Herkes aynısını yapıyor zaten. Çok teşekkür ederim ya.
Emeğine sağlık Ali. Yeniden görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Seni tanıdığımıza çok sevindik. Kendine çok iyi bak.
Ben de teşekkür ederim ama bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Reklam yapamıyoruz. Buraya bu kadar çıkmışız. Bir Instagram verelim. İnsanlar takip etsin ya.
Ha, Instagram'ı zaten atıyoruz canım. At tabii ki. Sen adını ver, biz direkt chat'e atalım link olarak.
Ha tamam.
Ya istiyorsan adını da ver.
Bak Instagram Burak Ali sıfır beş. Adım Burak Ali bir budak.
Burak Ali sıfır beş.
İşte Instagram'da Burak Ali sıfır beş. YouTube'da aynı. Oradan takip edin. Böyle arada vi- gitar videoları paylaşıyorum.
Tamam, biz linkini tekrardan atarız chat'e.
Öyle işte.
Teşekkür ederiz katıldığın için.
Tamam, teşekkür ed- ben teşekkür ederim beni aldığınız için.
Kendine
İyi yayınlar.
teşekkür.
Kadınlar Günü tekrar kutlu olsun. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.